Uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok. Ölüme inat yazıyorum, bu sayfa kalbe huduttur. En güzel hikayedeydik, insanlığını unuttun. Tenimi kuruttum, bu şehirde tek buluttun. Üzülme, bazen ölmek bile insan için umuttur. Kahve bardağından yüzüme doğru vuran sıcaklık. Yaz gününde kaldı aşk ve mevsimimiz kış artık. Ruh halim bozuk, plakta dönüp duran bir şarkı. Biz bir hayal kurar, onun da birden içine sıçardık. Mastar eklerinde kaldı bütün fiiller. Dile gelince geceyi gündüz eden soğuk şiirler. Sırtım yere gelmedikçe döner gider değirmem ve bir gün tanrı olsanız da karşınızda eğilmem.